Merhabalar, ben Şükrü. Turuncu Hap'ın bu bölümünde size Vernor Vigne'den True Names yani Gerçek İsimler adlı kitabı e, paylaşacağım. Bu bölümü Satoshi YouTube kanalından izleyebileceğiniz gibi e, Satoshi Radyo üzerinden podcast olarak da dinleyebilirsiniz. True Names kitabını seçmemin en büyük sebeplerinden biri kitabın seksen bir yılında yazılmış olması ve cyberspace yani siber alemle ilgili e, yazıldığı bilinen ilk hikayedir True Names. E, kitap sadece True Names hikayesinden oluşmuyor. Bu kitapta başka makaleler de var. E, Timothy May'in işte Cyberpunk e, manifestosundan tutun, e, buna benzer işte Singularity ve işte e, çok daha ileri konseptlerinde ilk defa tartışıldığı başka makaleleri de görüyoruz. bin dokuz yüz seksen bir yılının ne kadar erken bir e, zaman dilimi olduğunu anlatmak için de e, size internetin tarihçesinden biraz bahsetmek istiyorum. ARPANET e, adında bir e, işte bilgisayar bağı bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ilk defa kuruldu. E, bu ağ sadece dört tane üniversiteyi birbirine bağlıyordu. Bu üniversiteler Stanford Üniversitesi, e, Kaliforniya Üniversitesi'nin Los Angeles yerleşkesi, Santa Barbara Üniversitesi ve Utah Üniversitesi'ydi. İnternet üzerinden yapılan ilk e, veri değişimi de Utah Üniversitesi ile e, Stanford Üniversitesi arasında bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yapılmıştı. E, İnternet bundan sonra çok hızlı bir şekilde yayılmadı yalnız. E, yavaş yavaş oldu bu süreç ve bayağı böyle zaman aldı ağların oluşması. İşte bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ilk defa uydu aracılığıyla e, hem İngiltere hem de Norveç'teki iki üniversiteyle bağlantıya geçildi. E, bin dokuz yüz seksen bir yılına geldiğimizde de yavaş yavaş protokoller değişmeye başladı. bin dokuz yüz seksen bir yılında Amerikan Ulusal Bilim Derneği kuruldu. E, bin dokuz yüz seksen altı yılına geldiğimizde de bu Amerikan Ulusal Bilim Derneği N S F Net'i kurdu. ARPANET bin dokuz yüz doksana kadar devam etti. bin dokuz yüz doksanda ARPANET tamamen artık kullanılmaz hale gelmişti. Yalnız e, işte telekom devleriyle kurduğu ilişkiler sonucunda telekomünikasyon sektörünün de yardımıyla birlikte e, bugün de bildiğimiz World Wide Web kuruldu. Yani bu kitap e, daha bunların hiçbiri hayatımızda yokken e, siber alem ve elektrotlarla başka bir dünyada bulunmayı anlatan bir kitap. True Names, neden True Names? E, şimdi kitapta insanlar iki farklı hayat yaşayabiliyor. Bir kendi normal e, hayatın olabiliyor. Bir de siber alemde bir hayat yaşayabiliyorsun. Kitabın karakteri Polak gerçek hayatında interaktif olarak seçebileceğiniz oyunlar e, yapan e, ve çok tanınan birisi. E, siber hayatında ise mister Slippery olarak geçiyor kendisi.
E, yalnız burada siber hayatındaki ismiyle gerçek ismini hiçbir zaman bağdaşlaştırmamaya özen gösteriyor. Çünkü siber hayatta mister Slippery olarak e, anarko-kapitalist işlerde de bulunuyor. İşte vergi dairesinden insanların vergilerini siliyor gibi gibi ufak böyle e, hükümetin vandallık olarak adlandırdığı şeyler yapıyor. E, mister Slippery gibi birkaç kişi daha var. Bunlar hacker olarak geçiyorlar ve bunların da bir grupları var, Coven adını verdikleri. E, hükümet e, bir şekilde mister Pollock'la Slippery, mister Slippery e, ilişkisini bağdaşlaştırıyor ve e, mister Pollock'un üzerine gitmeye başlıyor. Hükümetin asıl olarak ulaşmak istediği ne Coven'deki diğer e, hackerlar ne de e, Pollock'un kendisi. Hükümetin esas olarak ulaşmak istediği Mailman olarak geçen e, başka bir şahıs. Mailman diğer hackerlar gibi işte vergi dairesiyle ulaşmıyor, küçük Robin Hood'çuluklar yapmıyor. Mailman bunun aksine Savunma Bakanlığı'na sızıyor. Oradaki işte füzelerin yönünü değiştirebileceğinden korkuluyor. Veya oradaki bilgileri alıp başka ülkelerle paylaşabileceğinden korkuluyor. Yani çok daha ciddi tehditler oluşturuyor ülke için. Asıl hedef de Mailman'i avlamak olarak düşünebilirsiniz. mister Pollock'a da şunu söylüyorlar. Eğer sen bize yardımcı olmazsan Mailman'i bulmakla ilgili biz senin internete erişimini engelleriz. Günümüzden farklı olarak e, kitapta herkesin internete erişimi için bir sertifika veya bir lisans gibi bir şeye sahip olması gerekiyor. Bu sertifikalarda direkt internete ulaşım sertifikaları değil, aslında bir dataset, ulaşabildikleri datasetler. E, yalnız e, hayat öyle bir hale geliyor ki bu datasetlere ulaşamazsanız e, hiçbir iş yapamaz hale geliyorsunuz. Sadece toplumun yüzde ikisi datasetlere ulaşmadan çalışabildiği bir dünyaya e, geçmişiz. Yani herkes bir yerde internete bağlı halde. Kitapta mister Pollock Coven klanında yine Eritrina diye bir karakterle e, tanışıyor. Bu karakterle hatta böyle bir e, romantik bir ilişki yaşıyor. E, yani tanışmasa da bundan hoşlanmaya başlıyor. E, ikisi birlikte Mailman'in peşine düşüyorlar. Çünkü Mailman denilen karakter gerçekten merak uyandıran ve gizemli bir karakter. Normalde hiçbir şekilde e, chat yapamıyorsun mesela onunla. Ona e, bir şey yazdığında e, işte iki üç güne sana cevap veriyor. Aynı gerçekten bir posta göndermek gibi. E, hatta e, her şeye de hakim olduğu için e, mister Pollock'la Eritrina şey düşünmeye başlıyorlar. Acaba Mailman uzaylı mı ya da işte yapay zeka mı, e, bizden üstün bir ırk mı diye düşünmeye başlıyorlar ve peşine düşüyorlar. E, kitap da bu şekilde devam ediyor. E, kitapta belirtmekte de fayda var. mister Pollock e, sanal aleme bağlanırken V P N tarzı bir şeyle bağlanıyor. Çünkü iz bırakmak istemiyor arkasında. Bu kitabın günümüzle olan ilişkisi de çok ilginç. E, yani şu an biz her şekilde internete ulaşabiliyoruz. Her yerde e, Dolaşabiliyoruz, gezinebiliyoruz, bilgiye ulaşabiliyoruz. E, yalnız şöyle bir sıkıntı var. Son zamanlarda gösterdi ki ileride e, internete erişim için bile bizim de bir e, kimlik kaydı yapmamız gerekebilecek. Hani belli bizim internette yaptıklarımızla kimliğimiz tamamen eşleşebilir hale gelecek. E, bu da sıkıntılara sebep olacak. Ya günümüzde güncel olaylardan Ukrayna-Rusya savaşı bile e, bunun ne kadar tehlikeli olabileceğini gösterdi. E, çünkü bu savaş sebebiyle hani sadece e, hani Putin veya Rus oligarkların değil, herhangi bir Rus vatandaşının bile e, bir sürü temel hak ve özgürlükleri kısıtlanmaya başladı. Ya en basitinden şeye bile gidersek, e, işte Milano Bocconi Üniversitesi Dostoyevski yapıtlarını okumayı durdurdu. E, ondan sonra işte Çek Orkestrası Çaykovski'nin bazı yapıtlarını çalmayı bıraktı. E, ne bileyim işte Rusya'da üretilen kediler e, secere kaydı yapılamaz hale geldi ve yarışmalarda yarışamayacak hale geldi. Yani bir toplumu tamamen izole etmeye çalıştı dünya. Ee, tabii yani bunun şeylerine girmek istemiyorum ben, hani kim haklı kim haksız, ama toplum olarak cezalandırılması ve internette de bu şekilde bir şeye gidilebilecek olması bana çok korkutucu geliyor. E, çünkü herkes birey olarak değerlendirmeli diye düşünüyorum. E, bu süreçte e, olan yaşanan farklı şeylerden biri mesela Rusya'nın artık Mastercard ve Visa kartlarını kullanamayacak olması. E, bunun üzerine mesela e, Çin'in altyapısıyla e, çalışmaya başlayacak Rusya ki bu da çok kolay olmayacak deniyor. Yani bence e, anlamamız gereken şu ki e, her an elimizdeki her şey dijital olarak kesilebilir e, ve kesilemeyen bir alet edevata ihtiyacımız oldu. Bence de tabii bu konuda en iyi alet edevat Bitcoin. E, çünkü sensörlenmesi zor. Hatta sensörlenemeyen bir e, alet edevat kendisi. E çünkü Bitcoin çok dağıtık bir sistem. Gerçekten tek bir kişinin kontrolünde olan bir sistem değil. Ben de evimde bir düğüm çalıştırabiliyorum. İstersem hatta madencilik de yapabilirim, yani elek-, normal elektrik parasını da ödeyerekten. E, herkesin sisteme dahil olabileceği bir e, yapıda. E, bu da engellenmeyi imkansıza yakın hale getirmekte. Bu kitabın ana hikayesinin kırk birinci yılındayız e, bu yıl ve yani şöyle düşünebiliriz ki kitap gerçekliğini korumakta ve olası tehditleri de bize haber vermekte. İnternet ayak izimizin aslında nasıl kullanılabileceğinden ve bize karşı nasıl bir konum alabileceğini anlatıyor. Geçen yılda e, metaverse kavramı ve sanal gerçeklik, işte farklı hayat alanları gibi konular çok gündem oldu. E, bir yerde de bunların aslında ne kadar merkezsiz olması gerektiğini, merkezli olması halinde de e, seni o hayattan nasıl dışlayabileceklerini gösteriyor. Bu kitabı şu an okuduğunuzda bin dokuz yüz seksen yıllarındaki gibi e, bir hava yaratmayabilir sizde. Zaten bin dokuz yüz seksenlerde de bu kitabı okuyan ve anlayan çok az insan vardı. Ama şu an e, bu kitabın paralel evreninde e, bir hayat yaşıyoruz zaten. Özet olarak bugünleri bu kadar net anlatan bu kitabın içindeki tavsiyeleri ve e, önlemlere dikkat etmenizi öneririm. Bu bölümün de sonuna geldik. Önümüzdeki bölümlerde tekrardan görüşmek üzere.